Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle her şey siyah videosu çekiyorum. Şimdi burada çıkmaz. Bunların birini de çıkaramıyorum. Not defteri. Sarı boya çıktı. Sarı şampuanı da artık katarız yine. Bu da diğer şeyden. Bu mektup. Çıkmayacak mı? Ha, bakın aleti çıktı. Lan. Bu kim lan? Yapma. Ha, saçımı bununla boyayabilirim. İğrenç olduğumu biliyorum arkadaşlar. Ama videodayım. Zorundayım. Sizler için bu iğrenç halimle durabilirim. Bir gün boyunca. Siyah. Diğerlerine olacak saçı. Saçları siyah boyamam lazım. Yok. Onlar çekmeyecek. Bugün sadece ben siyah olacağım. Siz de gelin şuraya. Yo, yavrularımın içine girmesin. Seni yavrularımın içine bırakmam. Kızım bunu bir yere koy. Şurada dekore dursun. Güzel bir yere koydum. Bugün ben komple siyah olacağım. Yanlış duymadınız. O yüzden bana siyah eşyalar almaya gideceğiz. Siyah giysiler falan. Ama benim üstümdeki çok rahatsız ettiği için ben böyle bir şey giyeceğim. Böyle bir tarz. Eteği siyah olduğu için bir şey olmuyor. Ama ben taşıyamıyorum. Sana da şeyleri alacağız. Durun, benim şurada bir tane lacivert oluyor mu? Lacivert de siyah bir renk gibi olduğu için yapabiliriz. Yapma. Daha şeye de alacağız. Benim tatlı işlerim. Şimdi ben de böyle siyah bir reçel var. Kakaolu süt var. Ekmeği zaten kullanabiliyorum. Ben şimdi bunlarla kahvaltı edeceğim. Ama diğerleri ne isterse yapacak. Ben sadece bunlarla yapabiliyorum.
Evet, reçelli ekmek ve kakaolu sütle besleneceğim. Biz de babamla bir balık pişiririz. Güzel. Şimdi ay koymamışım. Evet, şu an pişiriyorum. Onların yemeği de hazırlanıyor. Bence güzel pişti. Sipsiyah bir balık oldu. Keşke ben de kendime yapsaydım be. Kakao sütüm için tabak alayım. Onlar beraber yiyecekler ama ben ayrı yiyeceğim. Biz meyve suyu içmeyeceğiz kahvaltıda babamla. Ben de çikolatalı süt içeceğim. Mecburum buna arkadaşlar. Çünkü her şeyi siyah videosu çekiyorum. Evde de siyah bir şey bulamadığım için bunlardan yiyeceğim. Ben bugün idare edeceğiz arkadaşlar. Ben de bir kenara bırakırım poşeti. Sen yavrucaklara mama verdin mi? Yok, vermedim. Sen şu köpeklerimin mamasını verir. Alacağım ben şunu. Köpeklerim. Hadi köpekleri sen ver. Kedileri sen ver. Şunu da ben vereyim. Babam veriyor ben. Kedicik. Hepsini yeme. Hı. Seni doyurduk. Şimdi de seni de doyurduk. Evet, elimde kalmadı artık. Bu oyuncak arkadaşlar. Onlar oynasın diye aldım. Burada. Bunları ben böyle minder almıştım. Minder şu an yanımda yok.
Arkadaşlar bu arada yerimiz yok. Kızım için de oyuncakları aldık bir tarz. Kızım için tablet falan aldık. Öyle oldu. Ama siyahları kendim aldım. Grileri de kendine aldı. Bu ev telefonu. Gri olan ev telefonu. Tablet var. Bunlar hep kızımın. Ama şu üçü benim. Laptop da kızımın. Ama bu sette değilmiş. Bu sette bir yerlerde demek ki. Ay güzel bir kar küresi. Termos güzel. İki tane. Bunları partide kullanır. Ya. Her yer hediye oldu ya. Heh. Aradığım şey 1 milyon kere aradım. Aradığım şey dinlenme yastığı. Kediler burada dinleniyor, büyükleri. Küçük de onun yanında dinleniyor. Şimdi kızım da oyuncaklarıyla oynar zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı toplamak çok uzun sürecek. Burayı toplayamayacağım sanırım.
Bugün kızım oynuyor. Hiç oyuncağı yoktu. Yeni oyuncak aldığımız için oynuyor. Ben de evleri süpürmem lazım. Duş almam lazım. Bir sürü şey yapacağım. Şuradan kızım iPad'lerini falan kaldır yerinde. Yerine mi kaldırayım? Herhalde. Tamam anne. Teknolojik aletleri buraya koyuyoruz. Bu siyah aletler benim olacak hayatım bugün. Evet hayatım. Onları zaten sana aldık. Siyah videosu için. Ya daha ev toplanacak ya. Hadi oturun sofraya. Ben bunsuz sofraya bile oturamam. En çok onu mu sevdin? Evet. Hadi yemeğe başla. Ama artık benim saçım siyah arkadaşlar. Ama sadece şu anlık siyah. Bunu direkt kirli kirli koyamam. Lavaboya atarım.
Hı. Yere düştü. Tamam, çok iyi. Her gün duşa girmeyeceksin Zeynep. Kirlenirsem tabii gireceğim. Hayır. Sana ne? Her gün girerim istediğim gibi Rita. Sana ne? Kafanı yumruklarım ha. Tamam ya, ne kızıyor? Hadi kızım sen oyuncaklarla oyna.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum. Başka ne yapacağım? Ya saat 16 oldu. Hala evden çıkamadık ya. Hadi artık banyo yapayım. Ben de çıkalım.
Hani siyah günündü? Hani her şey siyahtı?
Siyahım fazla yok o yüzden.
Havlu siyah al mesela. Toka siyah al. Ya da tokayı siyah boya. Havlunu siyah boya.
Boyayamıyoruz bu oyunda.
Gerçekte.
Gerçek.
Gerçek hayatta tokayı.
Ya hadi de sus ya. Video açık. Kızım tamam artık sen de. Sen oyuncaklarını kaldır hadi. Evet hadi kızım oyuncaklarını topla. Tamam anne. Hadi artık evden çıkalım hızlıca. Hadi daha Rita'sını da kıyafet alacağız. Tamam ya çıkalım hadi. Aynen çıkalım anneciğim. O zaman biz orada görüşürüz. Evet şimdi Rita beğendiğini al. Aa, bunu beğendim. Güzel de yakıştı.
Kızım sen de beğendin alabilirsin. Tamam o zaman her beğendim mi? Tabii ki her beğendim. Dükkan bizim kızım. Ben bunu beğendim anne, deneyeceğim. Ha, güzel çıktı. Hayatım hayatım şunu bir dene. Oo yakıştı. Bunu da al. Bu da güzel. Bunu dene bir. Ay güzel oldu. Al şunu da yeşil damatlık takım. Hayır bu güzel değil. Ama evde giymek için kırmızı ve sarısından şey alacağız. Bir de senin için çabuk alacaktım ama alamadım.
Anne.
Kızım sana bir tane de taç vereyim. Güzel oldu kızım. Mağaza bizim anne. Evet mağaza bizim kızım. Tamam anne. Kasaya geç hadi. Buyurun bunlar kaç TL acaba? Bakabilir miyim? 9 TL. 10 TL tutuyor hepsi. Hadi şu an gidiyoruz. Evet arkadaşlar eve geldik. Bunları aldık. Tacını şuraya koy kızım. Pijama takımımı ben de şuraya koyuyorum. Sen de oraya koy. Giysilerin.
Arkadaşlar evet yerleştirdik. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu videonun devamı gelir. Mor, pembe, siyah, her renk gelir.
Ama
Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atanları bir kalp göndereceğim. Görüşürüz. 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 Görüşürüz arkadaşlar.